Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, parkur oynayacağız ve şimdi oyunumuza başlayalım o zaman. Gel bakalım, kardeşimle oynuyoruz parkur arkadaşlar yine.
Aa, ben öldüm.
Bir dakika, ben parkur buradayım, kardeşimi bekliyorum. Kardeşim bana şaka yapmış arkadaşlar. Ölmemiş aslında. Oradaymış zaten. Şimdi buralara geçelim bakalım. Aa, bana çanta, çanta geldi ya. Ben çanta istemiyordum. Arkadaşlar
Abla o zaten geliyor.
kombinimi. Evet, herkese geliyor galiba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an geldik buraya. Burada bir tane daha bu yer varmış. Böyle geçelim hemen arkadaşlar. Zaten burası kolay. Evet.
İyiydi.
Çok bak. Evet. Buralar var bu şekilde.
Arkadaşlar bu arada.
Aa, öldü Medine arkadaşlar. Bu arada kardeşimin adı Medine arkadaşlar. Evet, Medine'yi bekliyorum arkadaşlar.
Ama burada çok
Evet, geldi kendisi arkadaşlar ve kafama çıktı. Gel buraya. Burada ne yazıyor? Bir şey yazıyor ama ben neyse boş verin siz arkadaşlar.
Aa.
Öldü, yine öldü ya. Neyse ben onu beklerim burada. Ay, burada bir şey kalmış. Ay, sen aldın mı? Aa, sana gelmiş.
Aa, ben de aldım.
Neyse burada ge- geçelim biz arkadaşlar. Hemen kolayca geçeyim arkadaşlar ben. Evet, geçtim arkadaşlar. Şuralara basmıyoruz.
Aa, basıyoruz.
Ha ha, kesin kesin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an evet, ben hiç yanmadan gidiyorum.
Basıyoruz. Ben basıyorum.
O da geldi. Gel buraya. Bunlar da kayalık. Arkadaşlar burası da galaktik bu arada arkadaşlar. Evet.
Galaktik, evet.
Evet, kardeşimi bekliyorum şu an. Evet, geldi. Gel bakalım.
Aa.
Arkadaşlar bunu, bu da böyle yine daha deminki gibi ama sadece bir fosforluk var. Şurada geçeyim arkadaşlar, dakika. Evet.
Lay lay, ben öldüm.
Sen öl. Bir dakika, ben şurada geçeyim hemen.
Aa.
Ya beni öldürdün sen ya. Gördünüz mü? Beni öldürdü. Ben gidiyordum normal güzel güzel. Allah Allah. Güzel güzel ben gidiyordum. Yoluma çıkıyordum. Sen beni geldin öldürdün Medine. Abla böyle bir şeymiş. Sen neredesin? Ya. Allah Allah. Evet geldim. Buralar hızlı. Şu an hızlı. Sen ta neredesin? Uzağa zıplıyoruz herhalde arkadaşlar bununla. Ya da bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama bana uzağa, uzağa zıplıyor gibi geldi.
Evet. Bana da.
Çünkü normalde böyle yapılmıyor. Bir şey olmadı orada ama ben ne kadar biz. Evet. Ama ya çok hızlı gitti. Ne diyorsun Medine? Öldürdün yine beni ya. Ha. Oldu.
Arkadaşlar bu arada siz de hemen video beğenip like atmayı unutmayın. Diyecektim de hemen öldüm. Ama çok öldürsün ama arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar geçtim. Bunu da fark ettim ki kardeşim beni beklemeden arkadaşlar. Ne fark ettim? Araba geldi. Ya. Gözümle yani gözümle gördüm yani.
Ama.
Şurada şöyle geçelim. Arkadaşlar bu arada bu tamamlanmazsa e, bir sonraki video olacak. Aa öldüm. Evet. Bir tane daha bir tane vatandaş varmış arkadaşlar. O da bizim gibi yapmaya çalışıyor. Diyecektim öldüm ya. Evet çok şükür bu arada geçtik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu an bu arada hani bir ilk, ilk girdiğimizde böyle bir tane yazı çıkmıştı arkadaşlar. Ay yemedim ya. Geçti gördünüz mü ya? Aa kabul etti arkadaşlar bu arada. Checkpoint aldım saydı.
Abla beni bekle.
Ay az daha ölecektim. Bu arabalarda ne çok çok minnoşmuş ya. Evet şu an şuradan yine aynı şey. Biz tersine mi gidiyoruz yoksa bana mı öyle geliyor? Aa öldüm. Hah evet. Tersine gitmiyoruz. Evet evet tersine gitmiyoruz arkadaşlar. Çünkü bakın oklar öyle diyor gösteriyor yani. Herhalde bu şekilde olması lazım. Yoksa durduk yere neden olsun. Öldün mü Medine?
Ha, evet.
Evet bekliyorum o zaman Medine'yi burada.
E gel.
Zaten buradaymışsın. Niye bana yalan söylüyorsun? Evet. Bu kasları falan alacağız ondan sonra bitecek herhalde parkur. Çünkü parkur bitmesi lazım. Ben bu böyle bir yerden geçtik diye hatırlıyordum ya. Sanki tersine gitmiyormuş. Pardon arkadaşlar. Aa! Evet şimdi geçtim arkadaşlar. Şu an kardeşimi bekliyorum. Bekliyorum. Gördüğünüz gibi çığlık atıyor arkadaşlar. Yani çığlık atıyor, çığlık atıyor. Sonra annemi çağırıyor falan yani. O iş batırıyor yani arkadaşlar. Ve hala gelmedi arkadaşlar. Sen gelmezsen ben senin yanına gelirim bak. Ben senin yanına gelirim.
Aa geçtim.
Aa öldüm. Evet geçmiş. Şükür geçmiş arkadaşlar. Aa,
Aa sarılara da değebiliyor.
Aa öldüm. Evet bitirdim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi buranın inmesi kolay zaten arkadaşlar. Evet. Sen neredesin? Yine beni beklemeden gitmişsin.
Aa ben buradayım, öldüm.
Al işte benim ablamı beklemeden böyle durarsan tabii ki de ölürsün yani. Arkadaşlar burada yorumlara yazın karakterim nasıl olmuş diyecektim ama düştüm ya. Hile var ya. Yorumlara yazın karakterim, karakterlerimiz nasıl olmuş diye e, yazın yorumlara. Senin ve kardeşinin diye e, eşittir yazın gönderin arkadaşlar. Yani ister, canınız isterse tabii ki de. Şöyle ah şuraya geçeyim. Evet şöyle yine aynı şekilde. Biz bunun karşıma çıkmış diye hatırlıyorum. Sadece aynısını tekrarını vermişler diyecektim. Ben yeni fark ettim bunlar uçakmış arkadaşlar.
Ben de öldüm.
Aa! Arkadaşlar benim tek, e, şeyi e, checkpoint aldım kaydı. Sen neredesin? Ha, sen daha orada mısın? Ay yazık.
Sana yazık.
Şaka, şakasına dedim, şakasına arkadaşlar. Evet gel hadi gel.
Kırmızı, kırmızıya da dokunabiliyor.
Ya öldüm. Evet geçtim burayı ve şimdi böyle bir yer var. Beni beklemiş. Sağ ol canım. Öldüm mü? <laughs> Ya sen neredesin?
Biliyorum. Buradayım.
Bekleme. Ben sanıyorum ta arkadasın sanıyorum ya. Allah Allah. Gelme. Gelme peşimden. Evet. Şu an parkur hızlı bitirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar hızlıca yapmaya çalışıyorum. Çünkü e, videonun süresi yetmeyeceği için arkadaşlar. O yüzden e, hızlıca yapmaya çalışacağım. Bakalım ta ne, ne kadar var daha az kalmış gibi sanki, bilmiyorum ama az kaldı herhalde. Şey olmasın arkadaşlar. Neyse şurada geçelim arkadaşlar. Evet buraya, buraya da geçtim arkadaşlar. Şu an bir kayalıkların üzerinden geçiyorum. Bakalım az kaldı galiba. Arkadaşlar kardeşim şey elveda etti çünkü oynayamadı, pes etti. Ama biz bunu oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben buranın mantığını anlamadım. Şimdi ben bunu yapmaya çalıştım. Burasının mantığını anlamadım ben. Ne yapmaya çalışıyorum hiç anlamadım. Lütfen yorumlara yazar mısınız? Evet arkadaşlar bu kadar. Çünkü olmuyor arkadaşlar. Bin kere denedim. Olmadı nedense arkadaşlar. Çünkü ben bilmiyorum.